Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eee, yeni bir adım adım atıyoruz yani. Eee, artık ben eee, oyun videoları çekmeyeceğim. Artık eee, kendi eee, içeriğimi buldum yani. Eee, yani birilerini izleyerek, yani biliyorum, bilmiyorum yaptığım şeyi illa birileri yapar. Artık oyun video çekmiyorum. Sıkıldım oyun videoları çekmekten. Zaten üç dört tane oyun videosu çekmiştim. Eee bir saniye. Hemen bir saniye alacağım. Bir dakika. Ne kadar? Heh. Ee, artık ee, ben yapacağım iş oyun videosu çekmek değil. Oyun şeyin oyunlarla ilgili bir şey yapmak değil. Ee, artık e, benim yapacağım iş e, filmler, yani e, ne desem size, yakında çıkacak filmler, yani iki yüz sene sonra çıkacak filmlere ilgili yorum yapmak. Eee şu anki yapacağım filmin ismi Batman ve Superman Adaletin Şafağı filminin ee, yorumunu yapacağız beraber. Ee, biliyorsunuz oyuncu kadrosu muhteşem ötesi yani. Ee, biliyorsunuz Batman değişti ya da bilmeyenler varsa söyleyeyim. Yeni Batman bildiğiniz üzere üçlü filmlerdeki e, Batman başlıyor. Kara Şövalye ve Kara Şövalye Yüksel'deki Christian Bale Batman'i bıraktı. Yani Batman'liği bıraktı. Ya da teklif götürmediler. Öyle bir mevzu var. E, yeni Batman'imiz Ben Affleck. Ben Affleck biliyorsunuz Argo filminden, Daredevil filminden, yani o zamanki Marvel'da çalışıyordu. Ee, şu an Zack Snyder, bir dakika. Zack Snyder Batman, yani Batman'i hani Batman Kara Şövalye filminin yönetmeni Christopher Nolan çekmiş Ben Affleck. Ee, yani çok iyi bir kadro diyeyim size, ne desem, e, Henry Cavill Superman, e, Batman Ben Affleck, Aquaman Jason Momoa, e, Gal Wonder Woman Gal Gadot, Cyborg Ray Fisher, e, Flash Ezra Miller. Yani yüz, yeşil yüzük, yeşil yüzük ne? Yeşil fener kaldı. E, yani filmin konusu aslında tam açıklanmadı bize Zack Snyder. E, bildiğimiz kadarıyla önceki film Çelik Adam'daki filmi dünyayı kurtarmıştı. Yani biliyorsunuz Çelik Adam Man of Steel'ı. Ee, Hulk da Superman'den korkmaya başlamış. Bir yanı gitmek istiyor, bir, bir yanı gitmesini istiyor, bir yanı kalmasını istiyor.
Oo, kalmasını isteyenler de askerler genellikle çoğu bildiğim kadarıyla bir yerde az sonra gözüküyorsun Bodrum'da. Askerler var. Batman'in sembolü şey Batman diyorum. Bu ne ya? Batman diyorum. Superman'in amblemleri var herhalde, ona çalışıyorlar. E, bir de Lex Luthor var. Jesse, Jesse, Jesse Eisenberg. Jesse Eisenberg biliyorsun yani Flashpoint filminin yaptığın e, filminde oynamıştı. E, ama arkadaşlar yapacağım iş bu yani. Kimseye baktım YouTube kanalında böyle birisi yoktu. Ben de ilk baş kendim yapmak istedim. Hemen e, Türkçe adısını buldum. İki hafta önce çıkmış bildiğim kadarıyla film. Hemen izlemeden size de çekmek istedim. Hiç izlemedim. E, Türkçe adısı var mı diye baktım hemen YouTube'da, hemen size için indirdim. YouTube'da e, Camtasia kullanıyorum, kasıyordu. Ben de filmi indirerek inşallah kasmaz. Hemen bir deneyelim. Başlıyoruz. Biraz kasabilir. Yani YouTube'da çok epey kasıyordu.
Is it really surprising that the most powerful man in the world should be a figure of controversy?
Yes, no.
We, as a population on this planet, have been looking for a savior.
We're talking about a being whose very existence challenges our own sense of priority in the universe.
They are not telling us the truth.
Human beings have a horrible track record of following people of great
Tragedy.
Power corrupts, and absolute power corrupts, absolutely.
power.
Chaos.
Maybe he's just a guy trying to do the right thing.
We know better now, don't we? Devils don't come from hell beneath us.
They brought their warrior.
No, they come from the sky.
The world has been so caught up with what he can do that no one has asked what he should
Evet, bitmesini isteyenler. Sahte tanrı.
That's how it starts. The fever, the rage, the feeling of powerlessness
Çok benziyor değil mi? Oo.
that turns good men
Oo. Güzel.
cruel.
Müzik bile güzel. Oo. <laughs>
Tell me, do you bleed? You will.
Süper. Süper.
Senin kanın akar mı? Akacak. Güzel bir replik. Ee, çok çok iyi bir film olacağını kesinlikle inanıyorum. Ee, vallahi ne diyeceğim bilmiyorum arkadaşlar. Ee, artık böyle olacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.